Arkadaşlar, videomuza başladık. Videomuza abone olup like atıp like atıp videonun tuşunu açmayı unutmayın. Arkadaşlar, bugünkü videomuz çok kısa olacak. Bugünkü videomuzun adı yatağın içinden geçtik. Çünkü gerçekten geçtik. Bakın gösteriyorum. Bu ne? Bu ne? Bu yatağın hali ne? Bakar mısın? Bu ne? Bu ne bak? Bu ne şu an? Şu anda bak bak. Şu anda bu ne? Bana söyler misin? Neyse arkadaşlar. Yatağın içinden geçtik. Bakın yatağın içinden geçtik. Şöyle kaldırıyorum. Bakın bak kaldırınca sesi bakın. Görüyor musun? Takta ses çıkıyor. Ama bu arada bir bileziğim gözüktü. Bakın böyle. Lav ve su bileziği. Bu arada öbüründe de var. Bak şöyle. Ah. Ama ters gözüküyor. Gözüküyor. Ben de düz gözüküyor. Yatak kırıldı çıkıyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Güle güle.